Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte e, kablo soyucu ve e, hobi amaçlı kullanabilecek bir multimetrenin tanıtımını yapacağım. İsterseniz e, hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar şu anda multimetrenin kutu açılımını yapacağım. E, şu şekilde göstereyim kutusunu. İlk başta kutuyu inceleyelim. Şu şekilde yakından zoomlayarak göstereyim bir de. Şu şekilde değerleri yazıyor. Yanlarında zaten bir şey yok. Şöyle multimetremizi göstermiş. Bu şekilde ön tarafı da bu böyle arkadaşlar. Ee, isterseniz kutu aç- açılımına başlayalım. Ben şu kameranın açısını bir değiştirelim. Değiştireyim. Şu şekilde. Biraz yükseltebilirim. Evet. Bu şekilde kutuyu açayım arkadaşlar. Birazcık daha yükselteyim. Hatta daha iyi görünsün. Şu şekilde İçerisinden ilk başta proplarımız çıkıyor. Bu arada ben bu kutuyu dediğim gibi daha önceden açtım. Kamera düşmez, düşmez inşallah. Bu şekilde proplarımız var arkadaşlar. Gayet güzel kullanılabilir proplar. Şöyle göstereyim. Kenara alalım. İçerisinden multimetremiz çıkıyor. Poşeti de atalım yana. Şu şekilde göstereyim. Şöyle. Ee, gayet hobi amaçlı kullanabil-, kullanılabilecek bir multimetre arkadaşlar. Şu arkasını da göstereyim. Ee, bu şekilde on amper altı yüz volta kadar D C A C ikisi de fark etmez ölçüm yapabiliyor rahat bir şekilde. Aynı zamanda direnç, kapasitör gibi şeyler de ölçebiliyor yani. Gayet hoş, e, ve ufak bir multimetre. Şöyle koyayım. Kutunun içinden bir tane de kullanma kılavuzu çıkıyor ama zaten kullanma kılavuzu değil o, boş verin. Şimdi şu şekilde öncelikle bu propları nereye takacağımızı göstereyim. Arkadaşlar siyah bizim eksimiz. Eksiği ortadaki kısma takıyoruz. Kamera düşebilir her an. O yüzden kusura bakmayın, böyle arada bir ayar yapıyorum. Tekrardan yapıştırıyorum buraya ama. Arkadaşlar kırmızı artımız, şu şekilde göstereyim. Ee, volt gibisinden zaten şurada yazıyor. Volt, işte, e, direnç gibi şeyler ölçmek istiyorsanız en sağ tarafa zaten şurada yaz-, yazar arkadaşlar bu. Amper ölçmek istiyorsanız da bu kısma takmanız gerekiyor. Ben şu anda buraya takıyorum. Yani taktım. Ve şöyle kamerayı şey yapayım biraz. Şimdi arkadaşlar bir pil ölçeceğiz. Ve direnç. Direncim şu an bakayım. Direncim yok. Ee, şu şekilde ledimiz ve bir tane pilimiz bir buçuk voltluk. Bakalım bunlar içerisinde kaç volt saklamışlar. Ledimiz kaç voltla çalışıyor ve sağlam mı? Bunlara bakalım. Öncelikle pilimiz arkadaşlar. Ee, bilmiyorsak arkadaşlar zaten bir pil yirmi volt olamaz. O yüzden direkt şöyle hatta ayağını da açayım. Arkasında bir ayağı bulunuyor.
Evet, şu şekilde ee, pilimizi görüyorsunuzdur. Ee, şu şekilde artı eksiği tutalım. Zaten yirmi volt değildir bu pil. Gördüğünüz üzere bir nokta otuz iki, fakat daha hassas ölçümler almak için iki volt indirebiliriz şu anda. Şu şekilde daha hassas bir ölçüm, daha, e, detaylı bir ölçüm alabiliyoruz arkadaşlar. Pilimiz sağlam. E, yaklaşık iki yüz miliamper, pardon iki yüz milivolt kadar bir kaybımız olmuş burada. Kamera düzelteyim, düşecek yoksa. Şimdi direncimizi ölçelim. Arka-, e, direnç diyorum pardon. Karıştırdım. Ledimizi ölçelim. Kaç voltla çalışıyor ve çalışıyor mu diye. Bakayım kameranın şeyine. Evet, şu şekilde ledimiz. Arkadaşlar ledler de uzun bacak artı, kısa bacak eksidir. Şöyle bakayım. Kamera açsın. Şöyle biraz daha alırsam aynen. Şöyle. Ledimiz yandı ve dokuz yüz altmış diyelim biz buna. dokuz yüz altmış milivoltla çalışıyor arkadaşlar ve diren ledimiz şu anda yanıyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama biraz zoomlayayım şöyle. Şu şekilde. Şöyle yandığını görüyorsunuz zaten. Ölçümü de buradan alıyoruz. Ee, bu şekilde arkadaşlar multimetremiz. İsterseniz hemen kablo soyucumuza geçelim. Arkadaşlar kablo soyucumuza geçtik. Ee, kablo soyucunun markasını, modelini zaten aşağıdan, e, açıklama kısmından bulabilirsiniz. Multimetreyi de koyacağım. Şöyle multimetreyi kapatayım hatta. Aynen. E, şimdi bunun kutu, kutu açılımına başlayalım. Şöyle ön, önce göster. Allah düştü. Şöyle göstereyim arkasını. Zaten açıklama kısmında bulabileceksiniz linkini. Stokta kalmadı fakat yine de koymaya çalışacağım. Şu şekilde kablo soyucumuz gayet hoş. Böyle, e, ağır. Ağır derken bir hani eşyanın zaten kaliteli olduğunu ağırlığından anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar burada deneyeceğimiz kablolarımız var. Bir tane U S B kablomuz var. Bir tane böyle power kablomuz var. Şöyle bir saniye. Şu kalınlıkta bir kablomuz var. Jumper kablomuz var. Şöyle ikili. Tekli jumper kablomuz var. Ve bir tane zil telimiz var arkadaşlar. Tek, e, kablolu. Öncelikle en inceden başlayalım. Şu şekilde. Görmüş olduğunuz üzere çok kolay bir şekilde soydu kablomuzu. Kenara alalım. Bir kalına geçelim arkadaşlar. Jumper kablo tekli de deneyelim önce.
Şu şekilde buraya tutturuyoruz. Ve soyduğunu görebiliyorsunuz. Çiftliğe geçelim. Şöyle çiftli bu arada bu. Şu şekilde arkadaşlar. Hop, soydu. Ee, bir kalına geçelim isterseniz. Şu şekilde U S B'ye geçelim. Şöyle ayarladık ve soyduğunu görebilirsiniz. Bunu da kenara alalım. Şöyle altında bir tane de kesme yeri var. Buradan öncelikle bu kablomuzu keselim. Şu şekilde görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar. Burada bir tane ayar yeri var. Buradan kabloyu ne kadar uzun keseceğiniz veya kısa keseceğinizi ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi isterseniz hemen bunu da soyalım. Şu şekilde bunları da soyalım. Bakırımıza ulaşmış olduk. Şu şekilde arkadaşlar yine keselim buradan. Şöyle ve soyalım. Görmüş olduğunuz üzere çok başarılı, kolay bir şekilde soymuş olduk. Bu şekilde arkadaşlar. Hatta şunu tekrar göstereyim çünkü bu arkadaşlar kalın bir, şöyle hatta zoom'u kaldırayım bir saniye. Kalın bir kablo ve çift e, kanallı bir kablo. Tekrar göstereyim nasıl soyduğunu. Şöyle şu şekilde soyuyor. Ve buradan tekrar bakırımıza ulaşmak için bunu da kesmemiz gerekiyor. Görmüş olduğunuz üzere gayet başarılı bir şekilde kabloyu kopartmadan e, soymuş olduk. E, bu şekildeydi. Multimetremizi de şuraya alayım. Şuraya bir atayım. Evet arkadaşlar, bugün multimetre ve kablo soyucunun tanıtımını yaptım. Kutu açılımını yaptım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, bana destek olmak için de kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aklınıza takılan bir konu olursa, yani bu işte nasıl kullanıldığına dair bir video çekmeyi düşünüyorum zaten multimetrenin detaylı bir şekilde. E, bu şekilde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.